Merhaba arkadaşlar, Bir Projem Olsaydı kanalına hoş geldiniz. Bugün saç ekimi iki buçuk ay sonuçlarını konuşacağız sizlerle. Esasında aylık atıyordum videoları ama biraz hastalıklar vesaire girdi araya arkadaşlar. O yüzden iki buçuk ay geçti ben ekim yaptırdıktan sonra. D H I yöntemiyle saçtan ve sakaldan bir ekim yaptırmıştım. Arkadaşlar bu ekim sonucunda söylediğim gibi aylık periyotlarla inşallah paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi bu iki buçuk ay benim için çok kritik bir evreydi ve bu kritik evreyi ben geride bıraktım. Bunun için çok mutluyum. Neden? Bu iki buçuk ayda şok dökülme vardı. Bu şok dökülme bende birinci aydan bile erken hızlı başladı. E, açıkçası biraz tereddüt ettim. E, hızlı başlayıp sürekli dökülecek mi diye korktum biraz. Ama e, o birinci ayda neredeyse azaldı. iki üç tel dökülüyor. E, birinci ay ikinci ay arasında ise e, artık ben duş aldığımda sadece böyle saçımı yıkadığımda ufak iki üç tel döküldüğünü görüyorum. Daha da bir dökülme yok. Bu benim için e, açıkçası motive edici oldu biraz. Yani şok dökülme bitti diyorum ben. Yani iki üç telin dökülmesi doğaldır. Kendi orijinal saçımın da iki üç tel dökülebilir. Belki ekilen saç bile değildir. Böyle düşünüyorum. E, bu süreçte ben e, yanları iki kez tıraş ettirdim. Üste göre. E, şu anda zaten birkaç gün oldu tıraş olalı. E, yani sıfır kestirmiyorum yanları. Yine de o kellik görünür mü? Görünmez mi? Yani yanlar ne durumda oldu? E, açıkçası o cesareti hala kendimde bulamıyorum da bir tık daha numaralı kestiriyorum. Zaten birazdan sonuçları paylaşacağım. Yanları, üstü, arkayı komple paylaşacağım sizlerle. E, donör alanı da görmüş olacaksınız. Burada yine benim için kritik olan başka bir evre kafadaki uyuşukluk hissinin geçmesi oldu. Ee, arkadaşlar saç ekimi yaptıran herkeste ya donör alanda ya üst tarafta uyuşukluk hissi böyle hemen geçmez anında. Ee, kimisinde on gün, kimisinde yirmi gün, kimisinde iki ay, kimisinde üç ay sürer bu uyuşukluk hissi. Ufak da olsa bir hissizlik kalır. Bu hissizlik geçer ama geçene kadar da böyle dokunduğunuzda böyle sanki ya kendi kafanıza tam dokunmuyor hissiyatı olur, böyle değişik bir his vardır. O his işte geçti neredeyse arkadaşlar. Artık böyle e, dokunduğunuz zaman oh rahatladım diyorsun yani. Hani şu kafa e, bir hissizlik, o kayıp geçti diyebiliyorum. Bu benim için e, iki buçuk aylık kritik süreçte bu tamamlandı.
Diğer bir e, sorun neydi? Saçını istediğin gibi yıkayıp yıkamama meselesi. Artık iki buçuk ay olduğunda şu saçını şampuanı döküp istediğim gibi yıkıyorum arkadaşlar. İstediğimden kasıt ne? Tutup da tırnağımı geçirip kazımıyorum kafa derisini. Bunun haricinde e, yine de çok aşırı zorlamadan istediğim gibi yıkıyorum. Bu da güzel bir şey oldu. Mental olarak sizi daha çok rahatlatıyor diyebiliriz. İlaçlar, ilaçları kullanmaya devam ediyorum. Ama hafta sonu ara veriyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum, ben yedi gün yedisinde sürekli kullanmıyorum. Hafta içi kullanıyorum. Hafta sonu iki gün ara veriyorum. E, vücuduma da dinlenmesi için biraz müsaade ediyorum. E, yani ilaçların da sonuçta belli bir yan etkileri olabilir. Sürekli e, buna maruz kalmak istemiyorum. E, saçımda dökülme var mı? Allah'a çok şükür bir dökülme yok arkadaşlar. E, bu ilaçların etkisinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani olumlu yönde etki ediyor ilaçlar. E, finasterid de kullanıyorum demiştim. Ben hala e, bir ekstra yan etkisini göremedim arkadaşlar. E, sürekli gözlemliyorum kendimi de bu ilacı kullanırken. Herhangi bir yan etkisi olursa zaten bunu da sizinle paylaşacağım. Kendim de kullanmaya ara vereceğim. Ama çok şükür herhangi bir yan etkisi vesaire olmadı şimdilik e, finasterid kullanımında. E, şimdi artık ikinci ay sonuçlarını çok da bekletmeden e, paylaşıyorum sizlere. Şöyle ilk aşamadan bir ve ikinci aya kadarki değişimi de göstermek adına üç fotoğrafı da yan yana koyarak ekstradan paylaşacağım. Ve şu anki halimi de paylaşacağım. Donör alanı, sakal alanı. E, bakalım sonuçlar nasıl olmuş.
Evet arkadaşlar, iki buçuk ay sonuçlarımız böyleydi. Ben şu anlık sürecin iyi gittiğini düşünüyorum. Ama gözle görülebilir şekilde ne zaman görürüm derseniz bu altı yedi olabilir, yedi sekizinci aylar olabilir. Bu ayları beklemek daha mantıklı sonuçları görmek için. Yine de siz sonuçlar için yorumlarda zaten yazıyorsunuz kendi görüşlerinizi de. Durum böyle arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.